Aa arkadaşlar süt adam geldi. Vay be. Ee, iyi oyundu diyelim. Kafası karışmasın abim, yanlışlıkla kartı mart atar. Aman amına koyayım. Ne yaparız? Vallahi zaten beş kilo taşak var amına koyayım. O da ekrana değmesin. Eli kolu kaymasın. İyi oyun diyelim. Maçı bıraksın. Telefonu kapatsın çıksın yani, tek umurumuz bu. İyi oyunda dedi o da herhalde telefonu kapar çıkar da neyse biz hadi o eşek olduğu için bir güvenlik önlemimizi alalım. İyi oyunda diyelim şöyle. Salak bir anda elim eli kayar. Ben buna hiç güvenemem. Maçtan da çıkmıyor baksana. Şimdi de bol şans dediğini düşünsene abimin ya. İyi oyunda diyelim şöyle. Kalp malp güzel ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Bol şans falan okey yani. Abi iyi oyunda yapacağız değil mi yani? Oynamayacağız diye düşünüyorum. Umut ediyorum, öyle umut ediyorum. Aman abi oynama da yanlışlıkla. Elin melin kaymasın. Aa, ne yaptı ya? Oğlum vurmasınlar. Eyvah. Arkadan toplayıcı toplayıcı dikiyor. Güzel. Sıkıntı yok. Herhalde oynamaz ya. İnşallah. Lan oğlum niye kasırga attın? Ben de. Lan. Bravo. Vay be. Niye böyle yaptı? Tam anlayamadım ben. Ama madem oynayacaktın niye son bir dakika bekledin? Amını sikeyim. Neyse. Şunu donduralım. Yani öldürebilirse. Babi ikinci toplayıcıyı dikiyor. Tam bir eşek ya. Okey okey. Yani anlamadım tam, bir salaklık yaptı ama niye böyle yaptı? Ben de yanlışlıkla <laughs> ateş attım. Elim mi kaydı acaba?
Güzel kasırga. Ee, bu nasıl tutuyoruz? Ay eyvah. Bravo. Eli kaydı herhalde ya. Elini siktiğim. Bravo. Neyse. Acıma yetime, döner koyar yetine. Bir gün yediğin hurmalar gelir götünü tırmalar. Büyük ihtimalle öyle değildi ama öyle olsun. Bak abim bir de süt adamla eşleşmiş olsun. Ah be.